Merhaba millet, ben Jadmaga. Bugün yeni bir oyunla Battlefield 1 ile beraberiz. Oyun çıkalı bir gün oldu. Dün çıktı piyasaya betası. Ve bugün hemen bir şeyini çekelim istedim. En azından bir iki bölümlük kısa bir seri olsun. Evet, şimdi hemen Türkleri Ottoman'ı seçtim, Osmanlı'yı. Şapkada Osmanlı şapkası. Evet, hazırsak başlıyorum. Evet, bekliyorum ve şuradan bir yerden doğalım. Doğabilirsek eğer. Ha, şuradan doğuyoruz, tamam. Deploy diyorum ve katıldık. Evet, oyun atmosferi çok güzel. Biraz sesler yüksek. O yüzden konuşmakta zorlanabilirim. Hatta sesi kısayım ben azıcık. Options'tan biraz oyun sesini kısmam lazım. Audio. 70'lere falan indireyim şunu. Tamam. Hop. Harika. Bir araba geldi. Hemen arabaya atlayalım. Arkasına biz binelim. Ön tarafını başkası kullansın. Hadi dostum, sür gidelim. Evet, atmosfer güzel. Birinci Dünya Savaşı'ndayız. Bakalım Osmanlı kazanacak mı bu savaşı? Evet, ileride adam pek kullanamıyor arabayı ama şu düz yoldan giderse eğer.
We have lost objective Apples.
Evet, hadi bakalım, şurada bir adam var. Sıkmamız lazım ona. Bizi öldürdü. En iyisi kalkalım başka bir yerden. Arabayla gitmek, başkasının arabasıyla gitmek mantıklı değil. Uçaklar gelmiş, süper. Hemen bir tane uçak alalım. Bombacı olsun. Biraz kontrolü zor uçakların. Hatta bayağı bir zor ama biraz alıştım. Oyuna alıştım biraz. Deploy diyorum hemen. Evet, şu an uçaktayız. Sesler çok felaket. Bu bombacı uçağı. Taramıyor. Bombası var sadece. Öne ve arkaya birileri binip tarayabiliyor ama. Şimdi sol alttaki haritadan bakıyorum. Bizim olmayan yerleri
We have taken objective Duff.
bombayı bırakıyorum. Geçerken bombayı bırakıyorum. Mesela şurada birileri var. Düşman mı dost? Şu ileride düşman var galiba. Oraya bomba bırakalım. Antene bırakalım. Güzel, bombayı bıraktım ama beni tarıyorlar. Dönebilirsek eğer. Döndük. Cliff Outlook'a saldıracağız şu tarafa. Hadi hadi. Bombayı bıraktım. Biraz tamir edeceğim kendimi. Uçağın canı biraz dolsun. Dönelim iyice. Olmazsa paraşütle atlayacağım. Evet, Türk bayrağımız sallanıyor burada. Güzel. Uçağı çevirelim ve tamir et. Hop, patlattılar bizi. Kötü bir başlangıç yaptık. Kabul. <laughs> Eleman atlayabildi yalnız yanımızdaki. Hemen başka bir yerden doğalım. Bu defa aracımız da yok. Türklerden doğmak istiyorum. Şuradan doğalım. <clears throat> Ya da şundan doğalım. Bu bizim takımdanmış. Deploy.
Aynen, güzel yerdeyiz. Sekoman 1. Peşinden gidiyoruz. Ben bu arada şapkayı çıkartayım. Hemen şöyle. Tamam. Çok ortalıktayız ama sürünsek mi yerde biraz?
We have taken objective Freddy.
Oo, sıkanlar var. Türkçe konuşuyor değil mi? Evet, orada birisi var bizimkinin yanında. Ona yardım etmemiz lazım. Eğer ölmeden gidebilirsek. Bir savunma almamız lazım ya bir yerde. Siper almamız lazım. Böyle ortalıkta çok kötü oluyor. Heh. Tamam, burası fena değil. Arkamız temiz. Cengaverler diyor. Heh.
We have taken objective Butter.
Sesi açayım birazcık, dur. Options, audio. %80 siz de duyun istiyorum. Hadi bakalım. Hop. Güzel, buraya geldik. Şunu kullanabilir miyiz?
We have lost objective Duff.
Düşman var mı etrafta? Görünürde yok. Buralar dost gibi. Uçağı vuramadık. Hemen mermi dolduruyoruz. Evet, artileri olduk. Topçuyuz. Topçu birliğindeyiz. Şu C'nin olduğu yere bombalayayım ben. Hop. İyi, güzel isabet. Biraz daha yukarı kaldıracağız. <clears throat> Gönder.
O hedefi zapt etmelerine mani olun.
<laughs> Seslendirmeyi iyi yapmışlar. Fena değil. Orayı bombalayalım abi. Güzel. Son bir tane daha atalım. Tank falan yok değil mi yakınlarda? Şurada bir tank var. Hadi gidiyoruz. Oo, atlı gidiyor bir tane de. Hop, tarayan var. Uçaktan tarıyorlar, evet. <clears throat> Şimdi biz maviler miyiz?
We have lost objective George.
Aynen, biz mavileriz. George'u kaybettik diyor. G'yi ileride. Yetişebilirsek ölmeden oraya yardım edelim. Oyun kullan şeyi bayağı zor ya. Yani bol bol öleceksiniz. Öldüreceksiniz. Kaçışı yok. Bu ne, araç mı? Atla bakalım. Heh, direksiyona geçtik, süper. Gazla. Sürelim şuradan arabayı. Arabayı gönderelim. Biz orada geriden kalalım.
Burayı alıyoruz. Az kaldı. Hop. Siper al, siper al. Kim vuruldu? Vurulan biri mi var? Kaldırabiliyoruz bu arada vurulan arkadaşlarımızı da.
We have taken objective Duff.
Evet. Şurada biraz pusalım. Şu uçak bizden değil değil mi? Uçak düştü, güzel. <clears throat> Gir binaya gir. Siper al şurada. Çok fena, çok fena bir savaş havası var ya. <clears throat> Uçaklar bizden.
We have lost objective Charlie.
Şu bizden değil. Bizim uçağı düşürdüler. Öbürleri bizden değildi. Evet, bir siper almam lazım tekrar. Şu arkaya girebilirsem eğer. Güzel, güzel. Burada biraz daha dayanırız. Kimse var mı? Kendimizi çok göstermeden devam edelim. İlerliyoruz. Burada bir şey var. Can dolduran bir şey var burada yerde. Eyvah, bizimkini indirdiler. Sniper'ını alabiliyor muyum senin? R. Biraz daha güzel bir silahmış. Sniper tarzı. Aynen. Bununla ilerleyelim. Oo, düştük düştük. Çok fena düştük. Bomba atsaydım ona belki indirirdim. Neyse. Sağlık olsun. <clears throat> Evet, 7 dakika içerideyiz. Türkler kırmızılar mı? Maviler mi? George bizden değil. Şu maviyi şunu alabilirsem eğer. Deploy diyorum. Yakındayım. Buradan şey ilerleyebiliriz. Yanındaki G'ye. George'a. Evet. Bu arada elimizde şeyimiz var. Mayınlarımız var. Dinamit.
We have lost objective Edward.
Bir tane bak buraya kurmuşlar. Tuzak tarzı. Böyle bir bombamız var. Gelen varsa atacağım bombayı şu anda. Beni öldürmeden atabilirsem iyi olur. Şu karşıdaki G'yi almaya çalışacağız. Aynen bak oradalar. Salla. Güzel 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 güzel. Şunu vurabilirsek eğer süper olur.
Bomba fırlatıyorum.
Uzağa gitmedi. Oo, çok sıktı ya. Duvardan mı geçti mermisi anlamadım. Tankları indirmek biraz zor. Tankları indirmek için yaklaşamıyorsunuz. Mecbur bomba dinamit atacaksınız. Şurada birisi var bizden. Öldü. Onun yanına doğacaktım. Uçaktan doğalım, tararız ya. Uçağa binebildik mi? Bindik, süper.
Hadi koru. Hop. Maalesef bizim uçağımızı vurdular. Böyle çok ölümlü bir işte oyun. Ben de biraz tabii noob'um bu oyunlarda. Olacak artık o kadar. <clears throat> Evet, alamadığımız şu an neresi kaldı? C kaldı. C'yi alalım. Hemen yardım ediyorum C'ye. Evet, şu tarafta. Birini öldürdük. Aferin birader dedi. <laughs> Evet, birini öldürdük. Anten almamız lazım. Biri zehir gaz atmış oraya. Oo. Hop, bombayı attık en azından. Yardım çağrısında bulundum ama bana yardım edemezler şu anda. O yüzden space'e basıp kalkıyorum hızlıca. Şu an oyun yeni olduğu için noob çok fazla oyunda ve şu özelliği kullanmayı bilmiyor kimse. Ben tekrar güvenli bir yerden doğmaya çalışacağım.
Bu bomba onlara.
Bu bomba onlara. Fırlat fırlat fırlat. En azından bombayı attım. Tank patlasın. Maalesef kaçırdık tankı. Başka yer patladı. O tankı indiremedik. Çok öldük ya, biraz artık şey yapalım. Az evvelki oyunlarda bayağı iyiydim aslında. 6 level falan kastım. Şimdi bir anda böyle ne olduysak. Galiba kötü bir takıma düştük. Evet ve kötü yerlerde başlıyoruz. Savunma alamıyoruz. Tabi biraz da kayıtlı olmanın da şeyi var. Verdiği bir noobluk var. Birini daha öldürdük. Oo, bomba geldi. Çok fena. Evet, şuradan şöyle biraz ilerleyelim. Üst kata çıkalım. Kapıyı kapatalım. Burayı da kapatalım. Bombalamazlarsa eğer bizi fena değiliz.
We are losing objective Duff.
Bir yeri kaybediyoruz diyor. Hemen yardıma gidelim. C'ye gidelim önce. Şu anteni indirmemiz lazım. Hop. Geldik. Geldik şu antene.
We have lost objective Freddy.
O anteni almamız lazım. <clears throat> Tamam. Bayrak iniyor. <laughs> Helal olsun oğlum. İyi vurdun diyor. Hop, beni de indirdiler. Yardım çağrısında bulundum. Bakalım kaldıracak mı eleman? Kaldırmayacak galiba. Ha, kaldırdı. Helal olsun lan. Helal olsun vallahi, sağ ol. Kaldırdı. Gidelim, yardıma gidelim. Peşinden gidiyoruz. Sağlıkçının.
Hop, bina yıkıldı üstümüze.
We have taken objective Charlie.
Burayı aldık. Tamam, burayı aldık. Devam edelim. Hadi ilerleyelim.
We have lost objective Duff.
Sağlıkçının peşinden gideceğim. Çünkü o bizi kaldırabilir. Bir şey olduğu anda. O nereye, ben oraya. Şimdi yerimizi göstermek için sıkmıyorum. Düşman gördüğümüz anda sıkacağız. Salla bombayı. Evet, biri var mı? Tamam, birisi ölmüş. Güzel. Kim? Gelen var mı? Gelen var. Hop, öldüm. Yardım çağrısında bulundum. Bakalım gelecekler mi? <clears throat> Sanmıyorum, yetişemezler buraya kadar. Kalkıyorum. Aynen, kalkmak en iyisi. Belki sağlıkçının yanında kalkabiliriz. Şurada bir araç var. Araçtan kalkalım. Hop. Tamam. Araçtayız, güzel. Oha, uçarak gidiyoruz. <laughs> Evet, dağın tepesinden uçtuk. Neyse ki zırhlı araç. Tarayalım kim varsa. Önümüz temiz gibi. Arka şeye geçiyorum. Arkadaki... Ha, o bizden, tamam, o bizden. F4'e basayım. Yandaki şeye geçtim. Orada birileri var.
Objective Butter.
İndiremedik. F5'e bastım. Doldu. Arabanın içindeyken boş olan koltuklar geçebiliyorsunuz.
We have taken objective Freddy.
Orta altta görünen yerde hangi koltuğun boş olduğu görünüyor. Oo, şoför arabadan atladı. Daha doğrusu trenin üstüne atladı. Bizi öldürdü. Sağlık olsun. Hemen uçak falan bakalım ya. At varmış abi. Bir de ata binelim. Onu da görmüş olalım. Kaptık atı. Hadi anteni koru diyor. Yardır. Hadi gidelim. Şimdi kılıcı alabiliyorum elime. Böyle sallayıp kılıçla öldürebiliyorum.
We have lost objective Apples.
Eyvah, sıkanlar var. Atlıyken şeyi bırakabiliyorum.
We have lost objective Charlie.
Yere cam bırakabiliyorum.
We have taken objective George.
Hop, bizi öldürmeden kimse. Orada bir adam vardı.
Öldür öldür öldür. Hop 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 düşürdü bizi. Ve atı alacak çakal. Aynen. Hadi kalkalım buradan da. Çok öldük ya bu oyunda. Nubluğumuzun tavanını yaptık yani. Evet, şuradan kalkarsak eğer direkt şeye gidebiliriz. G'ye. Evet, Türk bayrağımız dalgalanıyor orada. Hava sislenmeye başlamış bu arada.
We have taken objective Butter.
<laughs> F'ye basınca hızlı koşmaya başladım. Ama yoruldum. Eğilerek gideyim biraz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Beni ezdin ama patlayacaksın. Patlamadın. O hızlı koşmak iyiymiş ya. Öyle hızlı koşup direkt bomba atabiliriz aslında tankın dibine. Bir dahakine deneyelim. Uçağa geçelim mi? Uçakta boş yer var. Bombacı galiba, tararız. Tamam. Bayağı yükselmiş havaya. Hava da sisli.
We have taken objective Apples.
Arkamızda eleman yok. Ön koltuğa geçiyorum. Oradan tarayalım. Evet, uçakta biraz kontroller cins. Ama sisli bir havadayız. Saldırmak için güzel değil. Açtım paraşütü. Güzel. Paraşüt deniyoruz şu anda. Biraz daha iyi. Şimdi yardıralım. Alamadığımız neresi var? Oraya yardıma gidelim. C var. D var.
We have taken objective Edward.
D'yi alıyoruz. C ve F'ye yardım lazım. Şurayı kaybediyoruz gibi. Oraya yardıma gideyim ben. Çok pis ateş oldu her taraf. Sis oldu, duman oldu. <clears throat> Buradan tank geçebilir. Gelen giden var mı? Yok gibi. Kaybedecek gibiyiz ya. Oo, uçak geçti yanından. Doldur, doldur, doldur. Ah, öldürdü. Çok pis öldürdü. Elemanın sniper'ı varmış. Rus mudur nedir? Geri uçağa biniyorum. Geri uçaktan atlayacağım. Gerektiği zamanda. Deploy diyorum. Direkt atla diyorum. Aa, atlayamadık. Yani yere çakıldık daha doğrusu. Neyse, en azından yakına geldik G'ye. Hızlıca yardıma gelmiş olduk.
We have lost objective Duff.
Yaklaştık, güzel. G'yi alırız şimdi. Buraya bir saklanabilirsem.
At bombayı, at bombayı, at bombayı.
We have lost objective.
Güzel. Tankı havaya uçurduk. Tank uçurduk. Süper. Ve kazandık. Ben çok iyi oynayamadım bu oyunda ama yine kazandığımız için bana da puan verecektir. Sonunda Osmanlı'yı kazandırdık. Birinci Dünya Savaşı'nın seyrini değiştirdik. Evet arkadaşlar, oyun bayağı güzel. Tabii alışmaya çalışıyorum. Bayağı noobuz oyunda. Biraz da bug'lar var. Beğendiyseniz, devamlı bir seri olarak isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.